Esselamu Aleyküm sevgili hayırseverler. Bugün Çad'da, Afrika'nın ülkesi olan Çad'da su kuyusu açılışındayız. Bu bölge Sahra Çölü'ne yakın olan bir bölge. Açlığın, sefaletin, susuzluğun kol gezdiği bir bölge. Burada sadece hayvancılık yapılabiliyor. Bu nedenle zaten gördüğünüz gibi kum vesaire bir ekim yapılamadığı için, ekim dikim yapılamadığı için yaşamak oldukça güç bu bölgede. Su bulmak da aynı derecede zor. Su kuyuları çok aralıklı olarak uzun mesafe, köylere çok uzak mesafelerde ve bu mesafelerden 5 kilometre, 10 kilometre bu mesafelerden köye merkepler üzerinde sular taşınarak getiriliyor. Biz de bu bağlamda buradaki köylerin daha yakın, daha ulaşılabilir temiz içme suyuna ulaşabilmeleri için bugün bu kuyuyu açacağız. Bu kuyunun açılışında Taral Tarım Aletleri bağışçımız. Allah razı olsun kendilerinden. Bu bölgede tanımadıkları kardeşlerine, Müslüman kardeşlerine yardımları ulaştı. Su kuyusunun açılışını şimdi yapacağız. Kendilerine tekrar teşekkür ederiz. Osman, ilk suyu şimdinin açılışını yapacağız.
Maşallah, maşallah, maşallah.